Uykusuz sabahlarını kahveyle taçlandırmayı sevenlerin programı Münferit Sohbetlere hoş geldiniz. Umarım her birinizin keyfi yerindedir. Yaklaşık bir aylık bir zaman dilimi olacak ya da üç hafta, tam bilmiyorum, son podcast'in üzerinden. Bunu bir ara podcast olarak düşünmenizi istiyorum. Yarım saatlik uzun sohbetlerden ziyade bu tarz ara podcast'ler muhtemelen on dakikayı geçmeyecek şekilde tasarlanan ve kafamızdaki ya da sizlerden gelen herhangi bir konuyu ele alıp on dakikalık bir tüketim podcast'i olarak düşünmenizi istiyorum bu bölümü. Ve bu podcast'te düşünme eyleminin suyunu çıkaracağız. Dibini ekmekle sıyıracağız. Deyim yerindeyse zihin tabağımızı sünnetleyeceğiz. Keza bütün program sorulardan oluşacak. Soruların ne kadar kıymetli ve kritik olduğu konusunda birçok kişiyle hemfikir olduğumu düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Şöyle konuya gireyim hemen. Vakti zamanında bir hikaye okumuştum. Aslında tam olarak bir hikaye sayılmaz. Şöyleydi. Uzak diyarlarda yaşayan bir derviş varmış. Verdiği cevaplar ile karşısında kim olursa olsun alt edebiliyormuş. Günlerden bir gün o diyarlarda yaşayan bir köylünün çok merak ettiği bir soru varmış ve onu sormak için dervişin yanına gitmiş. Demiş ki, ey derviş, bir insanın zeki olduğunu nasıl anlarız? Düşününce cevaben birçok kriteri olan bir soru olduğunu görüyoruz. Birinin zeki olduğunu anlamanın binlerce yolu var. Bu aşikar. Ama bizim derviş bu soruya şöyle cevap vermiş. Sorduğu sorulara bakarım. Ucu açık bir cevap. Yeterli mi? Tartışılır. Ama yaklaşımı ilgi çekici. Ancak bir adım geri çekilince fark ediyoruz ki sorulardan ziyade cevaplar daha önemli. Keza oradaki köylü aslında cevap almak için oraya gitti. Derviş ona soruların önemli olduğunu söyleyerek bir cevap verdi. Süregelen hayat senaryosunda cevaplar arıyoruz. Peki neden? Sürekli bir problem, sürekli neticeleri belli olmayan sorular içinde ilerliyoruz. Bilmemek öldürüyor. Belirsizlik sigaradan bile zararlı. Yaşam, içinde bulunduğumuz dünya, içinde bulunduğun iç dünyan, hepsi belirsizlik içeren sorulardan ibaret. Mecaz verecek olursak, kapalı kapılardan oluşan bir dünyadayız. Tüm kapılar belirsizlik içindeki sorunlar, anahtar ise cevaplar. Doğru anahtarı bulmak için de doğru kapıları bulmak lazım. Doğru cevaplar için de doğru soruları sormamız gerekli. Gün içinde tonlarca soru soruyoruz ve birçoğuna tırt cevaplar verip geçiştiriyoruz. Nasılsın? İyiyim. Sen? Uyudun mu? Yemek hazır mı? Neden geciktin? Bla bla bla. Peki doğru sorular bunlar mı? Doğru cevaplara gitmek için doğru sorular sormamızın gerektiğini düşünüyoruz. Doğru soruları bulmak için ne yapacağız? Bunu ben de bilmiyorum. Kafamın içinde cayır cayır çalışan bir makine var ve bana sürekli cevabını bilmediğim soruları sunuyor. Aslında aynı sorular oluyor. Her soruşumda farklı cevaplar bekliyormuşum gibi aynı sorulara takılıyorum. Ancak mevcut düzende neden bu kadar çok eksik soru olduğunu anlam veremiyorum. Hadi biraz soru soralım.
Neden bize benzemeyeni dışlıyoruz? Neden zayıf olanın üstünde hakimiyet sağlamaya çalışıyoruz? Neden naifliği zayıflık olarak görüyoruz? Neden birbirimizi dinlemiyoruz? Neden sonunu bilmeden ofansifleşiyoruz? Neden hatalarımızı bize söyleyen insanları dinlemiyoruz? Neden bana ne ile sana ne kavramlarını birbiriyle karıştırıyoruz? Neden hakları bilmiyoruz? Neden hoşgörüyü bilmiyoruz? Neden herkesin eşit olduğunu ama herkesin ayrı bir karakterinin olduğu gerçeğini kabul etmiyoruz? Neden okumuyoruz? Neden okuyana değer vermiyoruz? Neden bilginin değeri paranın değerinden kat be kat düşük? Neden bir şeylerin değerini kaybedince anlıyoruz? Neden doğamızda var diyerek kabullenip bencilce bir hayat sürmeyi kabul ediyoruz? Neden zorlamıyoruz? Neden aksini düşünmüyoruz? Neden aksini düşünen birine ateş püskürüyoruz? Neden kalp kırmak bu kadar kolay bir eylem? Neden? Tüm soruların anası olan kelime. Neden? Bu sorulara radikal cevaplar vermeyi deneyin ve ne kadarı sizin elinizde olan detaylarmış. Bir düşünün, tartın. Belki ani bir gelişme olur ve noksan olduğunuzu düşündüğünüz bir konuda değişikliğe karar verirsiniz. Gerçi değişiklik gerekli mi? Bu da ayrı bir soru. Evet, değişim. Neden birbirimizi değiştirmeden de kabul etmiyoruz? Nedenlerden oluşan kocaman karmaşık bir dünyadayız hep birlikte. Ve inanıyorum vakti gelince doğru soruyu soracağız. Her birimiz. Umarım o anda doğru cevabı verirsiniz. Kompleks ve asla bitmeyecek gibi hissettiren bir maratonun ortasında ilerliyoruz sevgili arkadaşlar. Ama ben inanıyorum ödenen her bedel karşılığını alacaktır. Keza her uğraşın bir neticesi vardır. Her nedenin bir sonucu olduğu gibi. Karmaşık gibi gelebilir. Muhtemelen de öyledir. Ama güzel olan her şey zordur. Dinleyen herkese serin bir sonbahar gecesinden selam gönderiyorum ve bu programı kendi nedenleri içinde kaybolmuşlara ithaf ediyorum. Muhtemelen borsa çalışanlarına da ithaf edebilirim ya da iktisat okuyanlara. Totalde bütün arayış içinde olanlara selam olsun. Siz bu soruları düşüne durun. Ben de yavaştan programı bitireyim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.